Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mega kutumuz var. E, çok da yaklaştım ben e, rozet paketine. Onun videosu da gelecek. Merak edersiniz diye düşünüyorum. Burada oynuyor. Aktif kişilerimiz var. Geçelim taktiğimize. Taktiğimiz taktik yapacağız yani. Bu video bu arada e, altı like gelsin, yirmi aboneyiz. altı like gelmezse küserim valla. Onu söyleyeyim. Squeak'e taktik yapacağız. Hiçbir şeyden, videodan falan izlemedim. Kendim uydurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi deneyelim. Denedikçe aman deneyelim, görün e, ne yapacağınızı. Şöyle ateş edelim. Bunları öldürelim. Ateş edelim. Şöyle alalım. Bu arada bu deney gerçek bir Squeak çıkıyor diye e, şey yapmayın. Videonun başlığını biraz abartmış olabilirim. Ama Squeak de çıkabilir. Başka bir karakter. Merak etmemiz gerekir, bilmiyorum. Onlar da olsun varsın, bir şey olmaz. Biz bunları geçireceğiz. Bunların hepsini öldürmeliyiz. Sizlerle mi öldürelim? Tam sizlerle öldürelim. Rahatlayayım biraz. Rahatlatıcı video gibi bunlar ya. Küçük robotlar çok rahatlatıyor insanı. En azından ben öyle hissediyorum. Lan nereye ateş ediyor önümdeki robotu? Çıka basıyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Bakın şunu yapın. Ses çıktı. Hemen hızlıca sesi çıkması lazım diye bir şey uydurdum şu an. Rozet paket alırdım da şu. Değiştir. Bakın arkadaşlar, bu taktiği denemeden bir gün falan Landy yazılı olsun. Landy benim öyle oluyor her zaman. Kaçarken falan. Landy'ye destek veriyorsun. Haydi bismillah. Bu kısa bir video. Arkada müzik güzel mi? Soruyorum. Umarım H altı. H altı. Squeak'i bekliyoruz. Squeak taktiği işe yarıyor mu yoksa? Haydi bismillah. İnşallah aksesuar falan olmaz. Squeak geliyor mu? Merak içindeyiz.
Yanıp sönen bir birimiz var. Haydi aslanım. El Primo'ya kırk iki geldi ve haydi aslanım altı yazdı Mega'dan. Bugünlerde Mega'daki şansı, şansım çok fazla, bağırıyorum şu an. Heyecandan müziği duyamıyor olabilirsiniz. Ama açıyorum. Haydi bismillah. Ya Cini'nin. Hadi ya, altı yazdı ama. Oha, bir an çok heyecanlandım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların, kutu açılım videoların devam için sizlerden beş like istiyorum. Ee, gelirse çok mutlu olurum. Gerçekten yirmi abone olduk. Artık biraz da beğenileri arttırabilirim ama arttırmıyorum. Ee, arttırmıyorum. Ee, çünkü niye gidiyoruz? Like'lar geliyor. Bay bay, görüşmek üzere.